Yurt dışında satılan sıfır araç fiyatlarıyla Türkiye'deki fiyatları karşılaştırdık. Koronavirüs nedeniyle şu an Türkiye'deki sıfır araç piyasası çok durgun. Bunu belirtmekte öncelikle fayda var. Fakat ülkemizdeki vergilerden dolayı da sıfır fiyatları çok yüksek. E, listemize geçmeden önce şunu da belirtmemizde fayda var.
Yurt dışından bir ülkeye örnek verecek olursak, mesela Almanya'da yaşayan birisi oranın parası ile aylık bin euroluk bir harcamayı Türkiye'de bin T L'lik harcama gibi yapıyor. Burada durumu farklılaştıran ülkelerin alım gücü ve araçların üretim maliyeti. Türkiye'deki kur fiyatları çok yüksek olduğundan dolayı bizim ülkemize giren bütün araçları pahalı almaktayız.
Listemizin birinci sırasında Türkiye'nin en çok satan otomobili diyebileceğimiz Dacia Sandero var. Dacia Sandero'nun boş paketi Türkiye'de yüz yirmi yedi bin liradan alıcısını buluyor. Almanya'da ise yedi bin iki yüz doksan euro.
Listemizin ikinci sırasında Ford Fiesta bulunmakta. İngiltere'de on beş bin sekiz yüz seksen beş pound'dan satışa çıkarken Türkiye'de iki bin yirmi model bir Fiesta yüz yetmiş bir bin T L'den satışa çıkmakta.
Listemizin üçüncü sırasında Honda Civic var. Sedan kasası Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi bin altı yüz elli dolardan satışta. Türkiye fiyatı ise boş paketinin yüz altmış iki bin beş yüz T L'den.
Listemizin dördüncü sırasında Seat Leon bulunmaktadır. İspanya'daki satış fiyatı yirmi üç bin Euro'dan başlayan aracımız Türkiye'deki satış fiyatı yüz yetmiş dokuz bin liradan başlamaktadır.
Listemizin beşinci sırasında bu sene sekizinci kasasını çıkaran Volkswagen Golf bulunmaktadır. Volkswagen Golf Almanya'da yaklaşık yirmi bin Euro'dan satışa çıkıyor. Türkiye fiyatı ise yaklaşık yüz doksan üç bin fiyat aralığında.
Listemizin altıncı sırasında Hyundai i yirmi bulunmakta. Yunanistan'da on iki bin Euro'dan satışa çıkan bu araç Türkiye'deki satış fiyatı ise yüz yirmi dokuz bin T L'den başlamaktadır.
Listemizin sekizinci sırasında Renault'un Clio modeli var. Hırvatistan'da seksen altı bin kuna civarlarında satılıyor. Türkiye'de ise en düşük modeli yüz yirmi dokuz bin T L civarlarında.
Listemizin son sırasında Mercedes A M G S serisini değerlendirdik. Bu araç Almanya'da yüz altmış dört bin Euro'dan başlarken Türkiye'deki fiyatı ise ortalama iki milyon T L.